Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Stumble Guys oynuyoruz. Karakterim böyle. Yani çok karakterim yok. Bu kadar karakterim var. Bunu mu bunu Momo mu? <laughs> Ha, çok güzelmiş. Tamam, şaka şaka. Hadi gidelim. Şimdi oynayacağız. Hadi hemen bir turnuvalarda bu çok uzun oluyor ya. Neyse oynayayım. Bir tur oynayayım. Aa, 4 kişi giriyormuş. Çok azmış. Ya. Çok az kişi giriyor. Heh. Tamam. Boşa 10 elmas verdik. Şimdi girdik ya, kaybedeceğiz. O yüzden için boş boşuna girmiş olduğumuz için bizim o hadi bot bot da bot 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 bas. Düşme. Allah, üstüme geliyorlar hep. Gelmeyin lan üstüme. Allah. Ah. Allah. Allah. Dojlama. Ha, kazandık. Yes. Ya 4 kişi yürüyor, baksana çok az. Evet ben... Evet, kazandık şu an turnuvayı. Hihihi. Şimdi bakalım, yine aynı harita geliyor. Turnuvalarda bir harita seçiliyor. O hep her zaman geliyor. Allah Allah, rakipler zor. Bak ben şu zombiyim. Şu zombiyim. Hayır yapma. Allah hop. Hop. Lan ne ara kasım bitti maç. Allah Allah, o ne lan, daha bir 30 saniye 10 saniye geçmedi. Aha, bu yeşille kaldım ben. Yeşil. Görüşeceğiz seninle. Yeşil. Bence kaybedeceğim. Aga şu bir yerden şurada lav gibi bir şey var ya. Ama onun nereden çıkacağı belli olmuyor. Bak her an her yerden çıkabilir. Ona göre... Ama bu hile sayılıyor. Geldi üstüme, geldi üstüme, geldi, girdi bana ama.
Yok da Stumble Guys yorumlarına yazacağım. Ailesizlik yaptı bu bana oyun. Oyun bana komple yaptı. Sinirlendim. Nixli 8. O ne lan Nixli 8? Aga. Ama bak ödüller 15, 5. İnce olana 15 elmas veriyor. Lan niye 5 veriyor? Bari bir 10 falan verseydi. 5 ne lan? 5 ile hiçbir şey olmuyor. Evet, yine 4 kişi seçildi. Bak yine bak şu. Hoppa. Aa bak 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 bak. Kim elendi? Ayıptır sorması. <laughs> Nope, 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 zaten. Ne bahsediyorsun? Nope, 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 nope. Bir tur daha oynayıp yani şu maç bitsin. Ay. Ya o elenen var ya noob'tu yani. Daha makineler şunlar daha bir yeni başlamıştı yani. Daha yeni saldırmaya başlamışlar. Şu sarı var ya. Lan nereden? Allah oradan patlıyor. Allah! Oo, zaman. Aa, kırmızı var. Yapma, yapma, yapma. Hı. Onun küçücük boyları var lan. Ben göremiyorum onları. <gasps> Kaybettim. Ya ama olmaz ya. Olmaz ama ya. Oğlum ya. Evet arkadaşlar, Stumble Guys oynadık. Ben yoruma ay yorum şey yorum diyorum. Like ve abone olun. Hadi görüşürüz.